Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Son dönemde televizyon teknolojisinde önemli adımlar atan markalardan biri olan Toshiba, kullanıcılara sunduğu yeni modeliyle büyük ilgi çekiyor. Özellikle A yüz birin Aldın Aldın kampanyasıyla duyurduğu Toshiba kırk üç L yirmi üç altmış üç D T Full H D Android T V, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi rekabetçi bir fiyatla dikkatleri üzerine çekiyor. Televizyon teknolojilerindeki hızlı gelişim, birçok kullanıcıyı daha üstün özelliklere sahip ürünlere yönlendirirken, Toshiba'nın bu modeli hem fiyat performans açısından cazip hem de sunduğu özellikler bakımından tatmin edici. Bu model, kırk üç inç, yüz sekiz santimetre, ekran büyüklüğüyle geniş bir izleme deneyimi sunuyor. Full H D çözünürlüğü sayesinde bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen piksel netlik sağlayarak keskin görüntüler elde etmenize olanak tanıyor. Günümüz televizyon modellerinin en önemli özelliklerinden biri olan Android T V işletim sistemi de, Toshiba kırk üç L yirmi üç altmış üç D T modelinde yer alıyor. Android T V, Google'ın televizyonlar için geliştirdiği bir sistem olup, kullanıcılara sınırsız uygulama ve içerik dünyası sunar. Google Play Store üzerinden uygulama indirme imkanı sayesinde Netflix, YouTube, Amazon Prime Video gibi popüler platformlara kolayca erişebilirsiniz. Aynı zamanda, televizyon üzerinde yerleşik Google Asistan desteği sayesinde sesli komutlarla televizyonunuzu kontrol edebilir, arama yapabilir ya da uygulamalar arasında geçiş sağlayabilirsiniz. Bu, kullanım kolaylığını artırırken, aynı zamanda evdeki diğer akıllı cihazlarla entegre bir deneyim yaşamanızı da sağlar. Ses kalitesi konusunda da Toshiba, kullanıcılarını memnun etmeyi başarıyor. D T S H D ses teknolojisi sayesinde, izlediğiniz içeriğin sesleri net ve derin bir şekilde duyulabiliyor. Bu da özellikle film izlerken ya da müzik dinlerken etkileyici bir ses deneyimi sunuyor. Televizyon üzerinde yerleşik olan Chromecast desteği sayesinde ise, akıllı telefon ya da tabletinizde yer alan içerikleri kolayca televizyonunuza yansıtabilirsiniz. A yüz birin kampanyası ile sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi uygun bir fiyatla satışa sunulan Toshiba kırk üç L yirmi üç altmış üç D T, sunduğu özellikler bakımından oldukça tatmin edici bir model olarak öne çıkıyor. Full H D çözünürlük, Android T V işletim sistemi, Chromecast ve Google Asistan desteği gibi özelliklerle kullanıcı deneyimini zenginleştiren bu televizyon, özellikle bütçesini aşmak istemeyen, ancak kaliteli bir televizyon deneyimi arayanlar için ideal bir seçenek.